Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Aysu. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız şu anda Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'dayım ve Erasmus yapıyorum. Ve bugün ayın yirmi üçü, yani yirmi üç Ekim ve ben buraya yirmi üç Eylül'de geldim. Dolayısıyla bugün ilk bir ayım sonlandı ve bugün sonunda nihayet Prag Kalesi'ni gezmeye gidiyoruz. Önce Charles Köprüsü'ne gideceğiz. Oradan Prag Kalesi'ne gidip oraları gezeceğiz. Devamında da geri dönerken Refik Anadol'un sergisine gideceğiz. Yani Türkiye'de İstanbul'a Refik Anadol sergisine gidemeyen biz Prag'da <laughs> Refik Anadol sergisine gideceğiz. Çok heyecanlıyım bugün. Bu arada biz bu rotayı Cuma günü çizmeye çalıştık. Yani bu haritayı size daha önce göstermiştim. Buradaki rotayı çizerek gezmek istedik. Ama Cuma günü yağış göstermemesine rağmen birden yağmur başladı. O yüzden benim çektiğim vlog yarım kaldı. Dedim ki baştan sıfırdan çok güzel bir vlog çekebilirim. O yüzden bugün bu fırsatı değerlendireceğim ve bu vlogu sizlerle paylaşacağım. Sadece ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben e, bu videoda gittiğim yerleri bir televizyon <laughs> programcısıymış, bir gezi programcısıymış gibi tanıtmayacağım. Sadece bir vlog olacak ve evet göstereceğim, anlatmaya çalışacağım, kendim de öğrenmeye çalışacağım. Ama eğer beklentiniz bir gezi videosu izlemekse söyleyeyim, bu bir vlog arkadaşlar. Öncelikle bunun uyarısını yapmak isterim. Şimdiden kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Umarım güzel bir gün olur. Başlayalım. Kayıtta mıyız? Şu açıdan. Evet dostlarım, şimdi biz geldik. E, tiyatroda, yani Narodni Divadlo durağı, tiyatro durağı. Tiyatro durağında indik. Buradan Charles Köprüsü'ne yürüyeceğiz. Arkamda Charles Köprüsü var. Buradan daha sonra da Charles Köprüsü'nden yürüdükten sonra kaleye gideceğiz. Bugün ilk defa burada çok fazla sayıda martı var ve hani yanaşacaklar diye çok <laughs> korkuyorum. Çok yakınlaşıyorlar. Çok fazla martı var ve bugün hafta sonu olduğundan dolayı sanırım nehrin üzerinde şu hani deniz bisikleti mi deniyor bunlara? Bunlarla gezen çok fazla insan var. İlk defa bu kadar çok gördüm ben de ve sanırım sürekli insanlar da bir şeyler attığı için martının sayısı bugün o yüzden bu kadar fazla. Ama çok tatlı görünüyorlar. Şimdi arkadaşlar biz köprüye doğru yürüdük. Şu anda köprünün ayağındayız. Orayı da size tekrar göstereceğiz. Karlovy Lázně'yi çektik. Karlovy Lázně buranın en eski, yani Orta Avrupa'nın belki de en eski e, pub'ı olarak geçiyor. Beş katlı bir pub. E, giriş katta işte robotik var ve bir tane ice pub var. Onun dışında her katta ayrı bir e, konsepte müzik var. Yani çok büyük ve çok eski ve çok meşhur bir yer ve şu an herkes İrem beni çekerek ben konuştum bana bakıyor. Çok garip hissettim niyeyse. Oradan da böyle bir koridordan çıkıyorsunuz. Koridordan geldiğiniz yerde Charles Köprüsü. <laughs> Ne oldu?
El salladım.
Oradan da geldiğiniz yerde Charles Köprüsü'nün ayağına geliyorsunuz. Orası da burası gösterebiliriz. Bugün de ünlü olduğumu sandı herkes. <laughs> Gördüğünüz gibi artık e, influencerlığım kanıtlandı, vloggerlığı. <laughs> Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız. Şu anda Charles Köprüsü'nün ayağındayız. Bu köprüyü dördüncü Karl yaptırmış. Onun hemen sağ tarafımızda bir tane heykeli bulunuyor. Burası da köprünün girişi. Bu arada bu köprünün üstüne, yani kulesine, en tepesine çıkabiliyorsunuz. Ters ışıkta olduğu için biraz karanlık görünüyor ama çok pahalı. O yüzden yani çıkmayı ben <laughs> hiçbir koşulda düşünmüyorum. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Charles Köprüsü'ne geldik. Bugün pazar günü olduğu için inanılmaz kalabalık. O yüzden yani pazar günü buraya gelmemenizi özellikle tavsiye ederim. Şimdi burası on beşinci yüzyılda yapılan bir köprü. Köprüyle ilgili bazı önemli bilgiler. Köprünün iki yanında da aziz heykelleri bulunuyor. Yanılmıyorsam otuz altı tane ama otuz küsur olduğuna emin. <laughs> Gitti gitti. Yanılmıyorsam otuz, otuz altı tane ama otuz küsur olduğuna eminim. Vitamin ne? Sorry. Şimdi bu köprü eskiden at arabalarının geçişine de açıkmış veya arabaların geçişine de açıkmış ama artık sadece yayalar geçebiliyor. Harika, inanılmaz güzel bir manzarası var. Şimdi burada önemli bir tane e, Aziz heykeli var ve diğerlerinden daha farklıymış. O da Aziz Jan Nepomucký'nin heykeliymiş. Bunun e, önemli olmasının sebebi de bu heykelin eline ayağına dokunursanız Prag'a yeniden yolunuz düşer anlamına geliyormuş. O yüzden de onu göstereceğim. Onun mesela elleri ayakları insanlar çok dokunduğu için çok daha fazla aşınmışlar. Bir de şu da ilk gösterdiğimiz o Prag e, Charles Köprüsü'nün girişindeki gözlem kulesi. Gözlem Kulesi'nin giriş ücreti de yaklaşık yüz elli kornaymış. Onu da öğrendim arkadaşlar. Kuleye çıkıp görebiliyorsunuz. Kule de on dördüncü yüzyıl sonunda Peter Pardo tarafından inşa edilmiş ve günümüzde Prag'daki önemli seyir teraslarından birisi olarak geçiyor. Böyle köprümüz bu şekilde. Diğer azizleri de görebilirsiniz. Şöyle çok kalabalık olduğu için tek tek bütün azizlere, bütün heykelleri gösteremeyeceğiz. Ama böyle İrem de kameramanlığımı yaptığı için kendisine teşekkür ederim. Böyle çekim yaptığım için beni ünlü biri, önemli biri sanıyorlar. <laughs> Herkes yol falan veriyor ve çok arı var. Tamam, teşekkür ederim İrem. <laughs> Arılar olunca iş pek hoş olmadı. Bir tane kadının elinde de bu arada kocaman bir demet gül var. Belki evlenme teklif etmiştir biri. Olabilir. Burada her şey olabilir. Buraya kesinlikle pazar günü gelmemelisiniz. Eğer hafta içi gelme ihtimaliniz varsa kendiniz için yapabileceğiniz en iyi şey olur. Hem hafta içi hem de öğlen saatlerinden önce gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim.
Napadlo, platí jen a pouze práškovat letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řekl mi u
Arkadaşlarım biz cuma günü dışarı çıktığımızda aslında trdelnik yedik. Ama şimdi buraya gelince trdelnikleri görünce çok canımız çekti. O yüzden denemek istedik ve geçen denediğimizden farklı bir yerde olsun diye hemen yan tarafta daha küçük minimal bir yer gördük ve orada denemeye karar verdik. İçeri girdiğimizde size göstereceğim ama şu an sıradayız. Burada içindeki kremayı falan lotus falan da yapıyorlarmış. Seçebiliyorsunuz. Öyle İrem'le geldik. Videoda İrem'i de artık görmenizin vaktidir. <laughs> Hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk. Bu kadar yeter. <laughs> Benden bu kadar.
Evet. Burası daha bence güzel bir yere benziyor. Bilmiyorum. Umarım tadı da daha güzeldir. Ben yine dondurmalı almayacağım ama İrem dondurmalı yemek istiyor artık trdelniği. O yüzden İrem dondurmalı alacak. Size tatlarını da söyleriz. Güzelse de hangisi güzelse orayı önereceğim, tamam mı? Hangisi güzelse. Ben geçenkini de çok sevmiştim yani, güzeldi. Buradaki de şey traditional kıyafetler giymişler mi? Ben görmüyorum.
Hayır.
Geçen bizim aldığımız yerde, oraya da geçerken göstereyim, traditional kıyafetler giymişlerdi. Yani güzel görünüyordu orası bayağı. Burası da umarım güzeldir lezzet olarak. Arkadaşlar İrem'in ki bu. Ben almaktan vazgeçtim. Çünkü içerideki görüntü beni hiç tatmin etmedi. Ben de yemekten vazgeçtim mi bilmiyorum. Ona <laughs> birazdan karar vereceğim ama almaktan şimdilik vazgeçtim. Tadına da İrem yiyince söyleyecek. O daha önce de yediği için tecrübeli. Ben tekrar ilk aldığım yerden alacağım galiba. Burada traditional kıyafetler giyiyorlar ve içerisi çok daha güzel. Az önce içeriği çekemeyeceğim kadar kötü bir yerdi bence. Görüntüsü. Tek bir kadın ve çok pis çalışıyordu. Burası çok güzel. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi hiç hoş şeyler olmadı. Ben ilk aldığım yerden aldım ve orayı size gösterdim. Aslında lezzeti çok güzel. Ama benden önceki kadınla kadın tartıştı. İşte bana az koydun, işte fotoğrafta daha çok görünüyordu vesaire diye. Uzunca bir tartıştıkları için önce sıra çok uzadı. Bu arada benim önüme geçmişlerdi ve ben buyurun geçin dedim. Yani çünkü o, o sırada başka birine soru soruyordum. Keşke demeseydim, bir de onların kavgasını bekledim. Neyse sonra onların o tartışmasından satıcı kadın etkilendi sanırım ve bana bayağı az koydu. Ben bu sefer sadece vanilyalı ve çikolatalı aldım. Geçen sefer vanilya, çikolata, çilek. Üzerine krema, tekrar çilek ve işte çikolata koymuştu.
Yani şu an tekrar onu aldığıma pişman mıyım, <laughs> almadığıma pişman mıyım bilmiyorum. Ama bu sefer Allah'tan şu hamurunu sıcak olandan verdi bana çok şükür yani. Dedim ki sıcak olanı istiyorum. Ama içine gerçekten çok az koydu. Umarım aldığıma değer. Bu arada bu yüz on koruna yani Türk parasıyla düşünmek <laughs> istemiyorum. Çünkü Türk parasıyla böyle bir şeye asla bu kadar para vermem yani. Asla vermem. O yüzden bugün iki trdelnikçi de beni mutlu etmedi sanırım. Ama İrem deniyor yani, sanırım beğenecek. O daha dondurmayı yediği için trdelnik kısmına gelemedi. Böyle. Tamam arkadaşlar, şimdi arkamızda, yani önümüzde <laughs> çok güzel bir manzara var. Sizin arkanızda oluyor. Onu size göstermeden önce ben trdelnik yorumumu güncelleyeceğim. Trdelniğin altı boş, tamam mı? Oradan bütün çikolata dibine akmış. Ben ilk başta memnuniyetsizdim. Sonra onu kaşığımla üste koya koya yiyince o kadar güzel oldu ki on üzerinden sekiz buçuktan dokuz <laughs> verebilirim ben. Çok beğendim. Ama İrem çok beğenmedi. Onunkinin hamuru hem biraz sertti hem de içine bir cookie gibi bir şey çıktı en son.
Garip bir tat vardı.
Evet, garip bir tat varmış. O çok beğenmedi ama ben çok yani memnun kaldım. <laughs> O yüzden gösterdiğim yere gidebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Ben bu sefer e, normal trdelnik içine vanilya ve çikolata istedim. Sadece ve yüz on korona ödedim. Tavsiye ederim. Şimdi biz o yoldan yukarı çıktık. Yokuş tırmandık biraz. Kale kapısının girişine geldik. Buradan sonrası inanılmaz bir manzara demek oluyor. Hazırsanız başlayabiliriz. Bu arada ufak bir hatırlatma. Eğer bir, bir buçuk saat içinde burası kapanacaksa, ki o saatte zaten havada kararmış olacak, biz belki kaleye direkt girmeyip manzarayı seyredip fotoğraf çekinip geri döneceğiz. Buraya da hafta içi bir gün, ön bu hafta daha normal bir saatte gelip o zaman gezeceğiz. Çünkü kısıtlı bir saatte girmek istemiyoruz. Öyle nasıl olsa daha dört ay var, dört ay değil artık üç ay daha buradayız. İstediğimiz gibi gezeriz diye düşündük. Şimdi hazırsanız artık manzarayı gösterebilirim.
Evet arkadaşlar, az önceki videolardan da anlamış olacağınız üzere kale bölgesine gelmiş bulunmaktayız. Burada birbirinden çok bağımsız ve çok farklı birçok bina var ve burası kale olarak geçse de kale bölgesi demek daha doğru olacaktır. Ee, arkamda görmüş olduğunuz bu bina hükümet binası olarak geçiyor ve hala kullanılan bina burası. Tam dedim ki keşke askeri nöbet değişimine gelsek ve orayı da görsek. O sırada nöbet <laughs> değişimi oldu ve onu görmüş olduk. Onu zaten bir önceki görüntüde paylaştım. Sizler de görmüşsünüzdür. Dediğim gibi içeriye girip girmeyeceğimiz konusunda henüz e, hala net bir karar vermiş değiliz. Ama buraları gezmeye devam edeceğiz. Manzaraya karşı mutlaka birkaç fotoğraf çekineceğiz ve buraya eğer içeri girmezsek dediğim gibi hafta içi başka bir gün tekrar geleceğiz. Ben şimdi ne yapacağım bilemedim. <laughs> İrem'le kaybolduk bu arada. İrem nerede bilmiyorum. İrem kayboldu. İrem'i bir bulayım, ondan sonra ne yapacağımıza karar verelim. Sonrasında yeniden görüşürüz. Belki arada güzel görüntüler olur ve umarım güzel bir video oluyordur. İzlediğiniz için teşekkürler.
A few moments later.
Dostlarım selam. Saat şu anda on sekiz otuz yedi oldu. Biz kale bölgesine gittik. Orada biraz dolandık ama içeriye girmedik. Yani ana kale bölgesinin iç kısmında o katedralin ve işte Golden Lane'in vesaire olduğu alana girmedik. Sebebini de şöyle özetleyeyim. Bir saat çok geç olmuştu ve e, o saatten sonra girmeyi çok içimize sindiremedik. Ama esas girmeme sebebimiz şu. İrem'in bir misafiri gelecek, kuzeni gelecek ve onunla tekrar girmesi gerekecek oraya. Beraber girmek istediklerinde yine para vermesi gerekecek. O yüzden biz de dedik ki onunla birlikte üçümüz gideriz. Ee, iki kere para vermemiş oluruz diye düşündük. Yani özellikle İrem açısından iki kere para vermemiş olur diye düşündüğümüz için onu es geçtik ve orada biraz dolandık. Sonra oradan şimdi Camp diye bir yere geldik. Arkada kahve yapıyorlar. O yüzden onun gürültüsü geliyor olabilir. Ama şöyle hemen kısaca özetleyeyim. Biliyorsunuz ki Refik Anadol'un birçok yerde çeşitli sergileri oluyor. Dijital sergileri. Onlardan bir tanesi de Işık Festivali vardı burada. O festival bitti. Ama o festival kapsamında Refik Anadol'un bir sergisi var burada ve e, ayın kaçına kadar? yirmi altı Ekim'e kadar da devam edecekmiş. Biz de onu görmek için buraya geldik. Adı da Prag Rüyası diye bir e, sergi m, var şu an burada. Onu görmek için geldik. Burada da aslında Prag sokaklarından toplanan verileri ve görüntüleri e, dijital algoritmalarla işlemişler ve e, bu sergiyi ortaya çıkarmışlar. Sonuç olarak da soyut görselleri somut mimariyle birleştiren mekana özel sürükleyici bir e, dizayn ortaya çıkmış ve Prag sokaklarından kolektif anılar arasında benzersiz bir sanatsal ve görsel işitsel yolculuk ortaya çıkıyormuş. Biz de o yüzden bunu görmeye geldik. Ben de göstermeden önce size bir özetlemek istedim. Büyük ihtimalle de içerideki görüntüleri de bu videonun devamına yerleştireceğim. Yani <laughs> aynı sizin için birkaç saniye, benim için birkaç dakika sonra o görüntüleri görüyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi size Refik Anadol'un Prague Dream sergisiyle baş başa bırakıyorum.